Şu ruhun tam lezzetini anlama noktasını yakalayalım. Şimdi biz birinci kata cismi koymuştuk değil mi? Üstad Hazretleri buna nebati hayat diyor. 4 katlı bir evde yaşıyoruz. Şunu konuşacağız. Biz hangi katta yaşıyoruz? Abdullah, 4 katlı bir ev var. Dördü de biziz ha. Farklı farklı değil yani. Ben acaba bu evin kaçıncı katında yaşıyorum? Bu meseleyi konuşacağız. O birinci kat dediği var ya, müştemilat depo gibi. Penceresi bile yok. Neyin hayatı o? Cisim hayatı. Bir de bir şey daha yazıyor orada. Nebati hayat deniyor. Yani şöyle saçımızın uzaması gibi bitki hayatı. Bir üst kata çıktım, ikinci kata çıktım. Sadece pencere var orada. O neyin hayatı? Nefis hayatı. Bir üst kata çıktım. Orada da balkon var. O neyin hayatı? Kalbin hayatı. En son dördüncü kat terasa çıktım. Orada neyin hayatı var? Ruhun hayatı var. Bizim ev kaç katlı? 4 katlı. Bak şimdi. Bir insan birinci katta yaşarsa. Birinci katta ne var? Depo. Pencere var mı? Pencere bile yok. Dört duvarda dolanıyor duruyor, dolanıyor duruyor, dolanıyor duruyor. Dördüncü katta yaşayan adam da terastan neyi görüyor? Bahçenin güzelliğini görüyor, güneşin güzelliğini görüyor. Ya şehir ayaklar altında değil mi? Terastan görüyor adam dördüncü katta öyle bir görüyor güzel. Şimdi o dördüncü kattaki adam dese ki ya şu manzaraya bak, şu güzelliğe bak, şu aldığım lezzete bak. Birinci kattaki depodaki adam da o lezzeti bulabilmek için 1 saat, 2 saat, 2 gün depoda dolansa. En son ne der biliyor musun? Saçmalama hemşerim. Anlattığın hakikatlerin hiçbirisi burada yok der. Öyle mi? Bak. Terastaki adam güneşi gördü, yeşilliği gördü, ayı gördü, yıldızı gördü, kokuyu aldı, ıhlamur ağaçlarıyla arkadaşlık yaptı. Her birinin lezzetini aldı, diyor ki ya bu dördüncü katta yani ruhun hayatında öyle bir lezzet var, öyle bir lezzet var ki doyamıyorum ya. İnan terasta uyuyasım geliyor. Çocukken bile damda yatmaz mıydık köyde değil mi? Ya terasta yatasım geliyor, buradan ayrılasım gelmiyor. Birinci kattaki adam depoda geziyor, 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 onları göremiyor. Niye? Cismani hayattan bir türlü kurtulamıyor. Şimdi anladınız mı? Sizin manevi bir lezzeti anlattığınızda o lezzeti duymayan bir insanın ya hadi canım bu anlattıkların nerede var saçmalama niye dediğini anladınız mı? Çünkü siz dördüncü katı anlatıyorsunuz. Ya şuna bak, şu arkadaşlıklara, şu güzelliklere bak diyorsunuz. O arkadaş sizin dediğinizi aramak için birinci katta depoda geziyor, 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 duruyor ve diyor ki ya arkadaş saçmalama, senin bu anlattıkların bizim dairede yok diyor. Allah Allah, bak şimdi. En üsttekinin, dördüncü kattakinin bir saniyede gördüğünü, bir saniyede bütün şehri görüyor mu? Görüyor. Birinci kattaki adam bir gün dolaşsa görebilir mi? Göremez. Bakın zaman farkı da çıktı ortaya. Çıktı mı Talip? Bak. En üst için bir saniye dünyaları kapsıyor. En alttaki birinci katta, Bodrum'da yaşayan için günler geçse o lezzeti alamıyor. Şimdi biraz daha oldu mu zamanın eşyaya tesiri noktası? Allah Allah, bak her birindeki zaman farklı. Biz kaçıncı katta yaşıyoruz meselesini bir konuşalım mı? Ben şöyle yiyeceğim yemeğe çok önem versem ama Allah'la bağı var mı o yemeğin? Allah'la bağı yok. Üstad Hazretleri buna ikaz kelimesini kullanıyor. Yani dilimi ikaz ediyorum. Şimdi benim dilimi ikaz edebilmem için olay şöyle oluyor. Cisim diyor ki ben şimdi birazdan hardır gürdür bu yemeği yiyeceğim diyor. Ama benim vücudumun iş yapabilmesi için neye ihtiyacı var? Ruha ihtiyacım var.
Cisim yiyebilmek için dördüncü kattan ruhu çağırıyor. Zile basıyor, diyor ki aşağı in, işimiz var. Ne yapacaksın? Yemek yiyeceğim diyor. O iş bitti mi? Bitti. Ya biraz da böyle bir gezsem fena olmayacak diyor. Cisim gezmek istiyor ama Allah'la alakalı bir gezme değil. Ne yapıyor Süleyman? Kimi çağırıyor? Ruhu. Dördüncü kattan ruhun ziline basıyor diyor. Aşağı in. Çünkü benim gezip bir yerleri görmem lazım diyor. Asıl gören kimdir? Göz müdür? Asıl gören ruhtur. Göz penceredir. Asıl duyan kimdir? Kulak mıdır? Hayır, asıl duyan ruhtur. Kulak ona açılan bir penceredir. Niye ruhu çağırdığını anladınız mı? Görmek için, tatmak için, konuşmak için kime ihtiyacı var? Ruha. Daha sonra da bu sefer yatağı ikaz ediyor. Diyor ki ya benim uyumam lazım. Bugün 10 saat dinleneceğim diyor. Hadi beni uyut diye kimin ziline basıyor? Ruhun ziline basıyor. Yiyeceğim dördüncü katın ziline bas. İçeceğim dördüncü katın ziline bas. Gezeceğim dördüncü katın ziline bas. Ya haram bazı sevdalarım var, onlara bulaşacağım, dördüncü katın ziline bas. Ruh şimdi zırt pırt birinci kata in çık in çık bıkar mı? Bıkıp ne diyor biliyor musun? Ya ben bu birinci kata inip çıkacağım ama bavullarımı alayım bari birinci kata taşınayım diyor. Şimdi anladınız mı neden hayvani hayat mertebesinde yaşanıyor? Tek zevk yemek, içmek, gezmek, etmek oluyor. Allah Allah. Bak kaçıncı katta yaşıyoruz? Nereyi ikaz edersek oranın katında yaşıyoruz. Bak ruhu neyle meşgul ediyordu? Birinci kat yedim, içtim, gezdim. Zile basıyor hep. Dördüncü katı zile basıyor. Ruh ne diyordu en son? Zırt pırt inip çıkarıyorsun bari diyor. Bavulumu alayım aşağı taşınayım diyor. Artık ruhtan alabileceğin hiçbir lezzet kalmıyor. Çünkü ruh mis gibi terasta dünyayı temaşa ediyordu. Koydun onu da depoya. Tersi olsa bir de bu sefer ruhu ikaz etsek. Ruh birinci kattaki cismin ziline bassa dese ki hadi hadi namaz var oyalanma. Şimdi cisim biraz ahu edecek ama dördüncü kata çıkacak mı? Cismi dördüncü kata çıkardın. Bak bak ikaz ediyoruz. Daha sonra dese ki ya uzun tesbihat da var. Bak tesbih edip Allah'a şükretmemiz lazım. Bir de bastı mı tekrar birinci katın ziline? Hadi cisim hadi dördüncü katta işimiz var. Peki Ramazan ayı geldi. Ruh tekrar zile basıp cisme dese ki bak hiçbir şey yemiyorsun dostum. Niye? Çünkü ben oruç tutacağım. Yine ikaz ediyor mu? Ediyor bak. Gece kalkıyoruz, teheccüd namazı var. Arkadaşlarla hizmet edeceğiz, Efendimiz'e benzeme işi var. Sahabe efendilerimizin yolundan gitme işi var. Allah'ın o yüce dinini ihya etme işi var. Sürekli ne yapıyor? Birinci kata basıyor, basıyor, basıyor. En son cisim sürekli dörde inçik inçik usanır mı? Usanır. Ne der? Ya arkadaş dörde çıkarıp çıkarıp duruyorsun yeter. Bari ben bavulumu alayım, dörde taşınayım. Yani nereyi ikaz edersen artık onun hayat mertebesinde yaşayacaksın. Şimdi Üstad Hazretleri ne diyor biliyor musunuz? Bakın cümleye çok dikkat edin. Şimdi ne kadar kalp ikaz edilirse. Neyle ikaz ediliyordu? Namazla, niyazla, şefkat etmekle, adalet etmekle, gıybet etmemekle, insanlara yardım etmekle, sahabe mesleğine benzemekle. Kalp ne oluyor böyle? Ziline basıyorsun. Alt katta kimler var? Hepsinin ziline basıyorsun, diyorsun ki hadi yukarıda işimiz var. Bak Allah aşkına şu cümleye bak ya. Şimdi ne kadar kalp ikaz edilirse, vicdan tahrik edilirse, Ruha ihsas verilse, his verilse lezzet ziyade olur. Ziyade olmak ne demek? Artmak. Hangi lezzet artıyor? Bütün zamanları kapsayan o lezzet tamamen artıyor. Ne yaparsak? Sürekli ruhun işlerini yaparsak. Bak şurada geçen cümleye bakar mısın ya? Ben bir gün 4. kata taşınsam artık kimle birlikte yaşıyorum? Ruh. Birinci katında başına gelmeyen kalmamış. Yani neyimin? Cesetimin. Beni ilgilendirir mi? Artık beni ilgilendirmez. Şimdi Üstad Hazretleri'nin cesedini hapse atıyorlar mı? Atıyorlar. Ama biz Üstad Hazretleri'nin hapishanede yazdığı mektupları okuyoruz, dersleri okuyoruz. 30. Lemayı okuyoruz, Eskişehir'de yazdığı, Afyon'da yazdığı mektupları okuyoruz. Hapiste bir adamın psikolojisiyle yazılmış işler değil. Nasıl başarıyor bunu? Onun cesediyle meşgul olan musibetler. Kendisi 4. katta yaşıyor. Kendisi ruhun katında 4. katta yaşadığından dolayı cesedine ilişen şeylere de hiçbir önem vermiyor. Kendisi başka bir yerde yaşıyor yani. Ve neler diyor biliyor musun? Bir yerde diyor ki musibetlerin tenevvüğü musikinin namelerinin tenevvüğü gibi geliyor bana. Yani bana gelen zulümler arttıkça sanki bir orkestra dinliyorum, onun bağlama sazları artıyor. Daha çok lezzet alıyorum diyor. Neden? Kendisi çünkü o cismin yaşadığı yerde yaşamıyor. Kendisi başka bir yerde yaşıyor. Kendisi 4. katta, ona zulmedenler ise kaçıncı katın kapısını yumrukluyor? Birinci katın kapısını yumrukluyor. Bak çok ince bir mesele. Yani diyor ya cismaniyeti terk et, kalbin ve ruhun derece hayatına yüksel diyor. Ne olduğunu anladın mı şimdi? Sen 4. katta yaşadıktan sonra cismine gelen musibetler artık seni ilgilendirmiyor. Yani şimdi 1. katta kavga var, sen 4. kata taşındın. Seni ilgilendirir mi? Seni ilgilendirmez. Oradaki yumruk sana değer mi? Oradaki yumruk sana değmez. Üstad Hazretleri bak aynı manayı yaşadığı için diyor ki pencerelerden seyret, içlerine girme diyor. Ne demek bu? Pencere kaçıncı katta? Üst katta. Peki altta neler var? İşte ne varsa içine girmezsen sana bulaşmaz diyor. Dışarı kar, kış, kıyamet. Ben şu pencereyi açmadıktan sonra üşür müyüm? Üşümem. Ne zaman açarsam soğuk o zaman beni çarpar. Bak bak. Yani 4. katta yaşayan bir insan artık 1. katın sorunlarıyla meşgul olmaz diyor. Şimdi biz bazen okuma programına gidiyoruz. Düşün küçücük bir eve gidiyorsun. 50-60 tane erkek. Fırına gidiyorsun, bir yere gidiyorsun, bir ekmek alıyorsun 200 tane. Bazen soruyorlar, diyorlar ya birader nereye gidiyorsunuz? İşte daha geçen Bursa'dan döndükten sonra okuma programı yaptık 2 gün. Diyorlar ki ya ne yapıyorsunuz bu kadar erkek, 50-60 tane, 100 tane erkek. Vallahi biz okuyoruz. Nerede okuyorsunuz? Şu daracık odada. Adam diyor ki televizyon var mı? Yok, izlemiyoruz. İçki var mı? Alem yapıyorsunuz mu gece? Onu da yapmıyoruz. Allah Allah. Bir şey çağırıyor musunuz? Onu da yapmıyoruz. Allah. Kumar oynuyorsunuz mu? Onu da yapmıyoruz. Peki siz 10 dakika okuyup bir saat filan yerleri mi geziyorsunuz? Yok, onu da yapmıyoruz. Oturup okuyoruz. Adam diyor ki ya böyle lezzet nasıl alınır arkadaş diyor. 4. katın lezzetini 1. kattan anlayamıyor. Depoda kalmış. Halbuki o okuma yapanların cismi sabit ama ruhlarıyla öyle yerleri geziyorlar ki sen arabayla gezemezsin oraları. Eski Evliyaullah'tan öyle zatlar varmış değil mi? Senin uzay mekiğiyle gidemediğin gezegenleri yıldız diye tesbih gibi çekiyormuş ellerinde, temaşa ediyormuş.
Öyle demiyor mu İbrahim Hakkı? Nasıl diyordu? Ey dide nedir uyku gel uyan gecelerde. Kevkepleri seyret, seyrana dal gecelerde. Bak heyeti aleme şu hikmetleri seyret. Bul sanini ol ona mihman gecelerde. Çün gündüz olursun nice ayar ile gafil. Ko gafleti dildardan utan gecelerde. Küçücük odayı bırak, bir de geceyi kattı. Gözün göreceği alan bile gitti. Şimdi yıldızları böyle tesbih gibi çekmişler bu zatlar. Ama diğer adam arabasıyla geçse o kadar güzel yerleri temaşa edemeyecek. O lezzeti bir türlü anlayamıyor. Bazen o da olmuyor mu? Namazın lezzetini anlatamıyorsun bazen, değil mi? Mesela adam soruyor ne gibi namazın lezzeti? Tantuniye mi benzer, künefeye mi benzer? Şimdi hiç tatmayan bir adama nasıl anlatacaksın sen bu lezzeti? Şimdi biz bir gün ama bir arkadaş vardı, doğuştan ama. Bir gün ne dedi bize biliyor musun? Ya dedi tek bir şeye şaşırıyorum. Siz karşıdaki insanın sesini duymadan aa Ahmet merhaba deyip tanıyorsunuz ya, nasıl tanıyorsunuz anlamıyorum diyor. Niye anlamıyor? Çünkü görmenin nasıl bir nimet olduğunu bilmiyor. Şimdi böyle bir arkadaşımız dese ki ya bu gül nasıl bir güzelliği var? Nasıl anlatacaksın? Hiç görmeyi bilmemiş. Kırmızı diye mi? Yok. Çelenkleri böyle diye mi? O da yok. Nasıl anlatacaksın? Şimdi namazın lezzetini bilmeyen birinci kattan dördüncü kata hiç çıkmamış bir adama namazın lezzetini neden anlatamıyorsun, anladın mı? Çünkü bizim aynı maddi gözümüz gibi manevi gözlerimiz de var. Maddi dilimiz gibi manevi dillerimiz de var. Onlar namazdan, niyazdan, iman hizmetinden lezzet almaya bir başladı mı artık dördüncü kattan aşağı inmiyor. Ama oraya hiç çıkmamış bir adama penceredeki, balkondaki, terastaki güzellikleri anlatsan adam diyor ki kardeşim ben de aynı yerdeyim, depoda dönüyorum dönüyorum ama bu anlattıklarını bulamıyorum. Yani böyle lezzetler mevcut değil diyor. Asıl siz nasıl bu dünyanın geçici üç kuruşluk lezzetleriyle tahammül edebiliyorsunuz? Şimdi kainatın sahibinin meşgul olduğu bir insan var. Bak düşün. Yani kainatı yaratan kudret seni muhatap almış. Sen ona yaranmaya çalışmayacaksın da dünyanın üç günlük geçici oyuncaklarıyla lezzet diye oynayacaksın. Asıl sen böyle bir lezzete nasıl dayanıyorsun? O daha şaşırtıcı bir şey. Bak düşünsene, ölene kadar biriktirdin, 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 biriktirdin. Olay da yumruk kadar mide ha. Çünkü onun lezzetine kadar, içine girebildiği kadar. Yumruk kadar mideye bu kadar şey biriktirmek fazla gelir. Çünkü lezzetini aşıyor, değil mi? Onun lezzetine kadar anlık olduğu için içine girebildiği kadar. Yumruk kadar mide için biriktirdin, biriktirdin, Allah'ın hatırını teptin, teptin, teptin. Daha sonra bir gün Azrail Aleyhisselam güle güle geldi. Bütün biriktirdiklerini bıraktı, seni aldı gitti. Yatırımlarım, yatırımların güvende. Rahat ol. Ama seni yatırdık. Allah Allah. Olayı görüyor musun ya? Şimdi böyle filmlerde oluyor ya, adam en son silah çekiyor. Canın mı? Bütün servetin mi? Adam ne diyor? Bütün servetimi, üstümdeki ceketi bile alama, canımı elleme diyor. Bir de Azrail Aleyhisselam'ın yaptığına bak. Canını elliyor, diğer her şeyi bırakıyor. Şey gibi değil mi ya? Oyun gibi değil mi yani? Biriktirdiğin her şey kalıyor.
Seni almış götürmüş. Asıl böyle bir lezzet üzere nasıl bir insan yaşamaya tahammül ediyor? Ben de bu noktayı anlayamıyorum. Şimdi gelelim bugünkü dersin ana sorusuna. Dünya dertlerimden nasıl kurtulabilirim? Dördüncü kata çıkarak. Çünkü dertlerin hepsi kaçıncı katın kapısını çalıyor? Birinci katın kapısını çalıyor. Dertlerin her birisi birinci katın yani cismin kapısını çalıyorsa bir insan dünya dertlerinden nasıl kurtulabilir? Dördüncü kata çıkarak. Subhanallah. Demek ki kalbin ve ruhun derece hayatına yükselip o hayatı yaşayanlara dünyada dert diye bir şey yok.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Kovulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesen kitabı sizlerle. mybedestan.com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.